Pazar günü MSÜ'de böyle bir soruyla karşılaşırsanız şaşırmayın. Ben şimdiden uyarıyorum ve hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Evet, ne diyor bize? Tablo tenisindeki oyuncuların performansıyla ilgili olarak bir yorumcu şu açıklamayı yapmıştır. Bu turnuvada bugüne kadar oyuncuların servis performansı oldukça etkileyiciydi ve puan ortalamaları 4'tür. Ancak son günlerde bazı oyuncuların smaçlarda istikrarsız olduklarını gözlemliyoruz. Finale yaklaştıkça oyuncuların smaçlardaki başarı oranlarının artması bekleniyor. Buna göre puan ortalamalarının 5 ile 9 puan arasında artması bekleniyor. Bu bilgiye göre final maçına kadar oyuncuların smaçlardaki başarı oranlarının artışını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bize şıklarda verilen eşitsizliklerin hepsi mutlak değer eşitsizlikleri. Bizim mutlak değer eşitsizliklerimiz kaç şekilde oluyordu? İki şekilde. Bir, mutlak değer x'imizin küçüktür a'dan olduğu şekliydi. Bir de mutlak değer x'imizin a'dan büyük olduğu şekliydi. Şimdi mutlak değer x küçüktür a dediğimizde biz bunu nasıl açıyorduk? X'imizi mutlak değerden çıkartıyorduk. Bir küçüktür a'dan diyorduk. Bir de büyüktür eksi a'dan diyorduk. Mutlak değer x büyüktür a dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Mutlak değer x'imizi çıkartıyorduk. Bir, mutlak değer x büyüktür a diyorduk. Bir de mutlak değer x'i x olarak çıkartıyoruz ve x büyüktür a diyoruz. Daha sonra mutlak değer x'i yine x olarak çıkartıyoruz ve küçüktür eksi a diyorduk. Bir kere daha tekrarlıyorum. Mutlak değer x küçüktür a eşitsizliğimizi nasıl açıyorduk? Mutlak değerin içerisindeki x'i aynen çıkartıyorduk ve küçüktür a büyüktür eksi a yazıyorduk. Mutlak değer x büyüktür a diyorsa eğer ne yapıyorduk? Mutlak değerin içerisindeki x'i yine aynı şekilde aynen çıkartıp büyüktür x büyüktür a diyoruz ve bir de x küçüktür eksi a diyorduk. Şimdi ben soruma geri dönüyorum. Bize sorumuzda ne diyordu? Bizim başlangıçtaki puan ortalamalarımız kaçtı? 4'tü ve 5 ila 9 puan arasında artması bekleniyordu. O zaman 4'e 5 puan eklersem 9 puan ile 4'e 9 eklersem 13 puan. Yani bizim puan ortalamalarımız 9 ile 13 arasında olmak zorundadır. 9 ile 13 arasında olacak. O zaman ben şimdi şıklarıma bakıyorum ve şıklarımda bizden mutlak değerin küçük eşittir olduğu durumları istiyor. Yani az önce burada gösterdiğim ilk durumdaki eşitsizlikleri açmamızı istiyor. O zaman bakalım nasıl açılıyor demiştik. Mutlak değer içerisindeki mesela A şıkkına bakıyorum. Mutlak değer içerisindeki x eksi 13'ü aynen açtım. Küçüktür 2 diyorum. Küçük eşittir 2 diyorum. Büyük eşittir eksi 2 diyorum. Buradan şöyle x tek başına kalıyor. 13'ü bir sağa bir sola atıyorum. Sağa attığım zaman 13 artı 2'den 15 oluyor burası. Ve şu 13'ü sola attığım zaman şuradan da 11 geliyor. Yani A şıkkındaki cevabım 11 ile 15 arasında oldu. Olmadı. B şıkkına baktığımda x eksi 10'u yine aynı şekilde çıkartacağım. Onu bir sağa atacağım. Onun üzerine 6 ekleyeceğim. 16 olacak. Sol tarafta eksi 6 kalmış oluyordu. Onu sol tarafa eklediğimde 4 kalacak. 4 ile 16 arasında olacak. Bu da olmadı. C şıkkına bakıyorum. Mesela C şıkkını da yapayım. X eksi 6 küçüktür, küçük eşittir 5. Büyük eşittir eksi 5 diyorum. Şuradaki x'i yalnız bırakmak için x küçük eşittir 6'yı sola attım 11. 6'yı aynı şekilde 6'yı az önce sağa attım 11. Şimdi sola atıyorum 1. Yani 1 ile 11 arasında, bu da olmadı. D'ye bakıyorum. X eksi 1 küçük eşittir 6 demiş. Bir sağ tarafta 6, sol tarafta eksi 6 kalacak. Biri sağ tarafa attığımda 7 olacak. Biri sol tarafa attığımda eksi 5 olacak. Eksi 5 ile 7 arasında, bu da olmadı.
X eksi 11'e bakıyorum. X eksi 11 küçük eşittir 2. O da küçük eşittir eksi 2. X'i burada yalnız bırakmak için 11'i sağa ve sola atıyorum. 11'i sağa attığımda buradan 13 geliyor. Ve x büyük eşittir 11'i sola attığımda 11'den 2 çıktığında 9 geliyor. Bizim istediğimiz sonuç o zaman neymiş? 9 ile 13 arasında olduğu E şıkkıymış. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir.